Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir salata tarifi vereceğim. Her zaman yaptığım ve evdeki malzemeleri kullanarak lezzetlendirdiğim bu güzel salatanın tarifini sizlerle de paylaşmak istedim. Kuru börülce salatası. Bir buçuk su bardağı kadar kuru börülceyi geceden suya koydum. Beklettim. Sabah da o suyu süzüp yeni bir suyla yaklaşık otuz otuz beş dakika kadar, yani böyle çok az dişe gelecek sertlikte, e, güzelce pişirdim onları. Sonra da suyunu süzdüm. Ve evde olan malzemelerle harika bir salata yaptım. Şimdi bir tane yeşil köy biberim vardı. Bir adet e, kırmızı biber, yine yedi sekiz adet, çok küçük oldukları için o kadar çok, daha az da kullanabilirsiniz. E, yeşil soğan, yarım demet kadar e, maydanoz ve yine dereotu. iki adet de mısırım vardı. Onları haşladım ve onun bir tanesini e, ayırarak tanelerini yine salata için kullandım. Ayrıca kornişon turşum vardı. Onun da e, altı yedi tanesini salatamda kullandım. Siz de evinizdeki malzemelerle bu salatayı yapabilirsiniz. Mesela taze naneniz varsa onu da katabilirsiniz. Ayrıca ben bunu mantarlı da yaptım. Mantarlısı da çok güzel oluyor. İsterseniz birazcık mantarı dilimledikten sonra soteleyerek veya çok taze ise mantarınız ince kıyıp e, haşlamadan, pişirmeden de kullanabilirsiniz çiğ olarak. Sosu içinde bir yemek kaşığı nar ekşisi ve yedi yemek kaşığı kadar zeytinyağı. İçinde turşu da kullandığımız için e, tuzunu ilk başta bir e, çay kaşığı kadar kattım. Daha sonra tadına bakıp eğer e, azsa biraz daha ekleyebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Limon olarak da bir buçuk e, limonun suyu yeterli oldu. Tamamıyla bu malzemeler sizin damak zevkinize kalmıştır. İster azaltabilir, ister çoğaltabilirsiniz. Evet, bütün malzemeleri karıştıralım.
Ve salatamız şu anda hazır. Şimdi servis için süslüyoruz ve sonra da afiyetle yiyoruz. Videomu seyrederek, beğenerek ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.